It's Kels from Chi-Town.
Merhaba arkadaşlar, ben Burak. Bugün sizlerle Minecraft oynuyorum. Bugün sizlerle yeni bir şey göstereceğim. Arkadaşlar bunu alın. Koa, kömür, kömür. Ne? Bunları mı aldınız? Pump. İlk pumpu koyun. Sonra şunu koyun. Ve level şalter alın. Onu da şuraya takın arkadaşlar. Sonra bunları da böyle koyun. Arkadaşlar
Onda biriken parayı da
arkadaşlar olmuyormuş. Neyse, stone. What is for? Ne olmuyor? Bu arkadaşlar aradığım şey değil, yanlış aldım. Ben affedersiniz. Neyse. Şimdi bir de bir P alın. Cobblestone olsun. Çünkü en kolay, pek malzeme harcamadan yapabileceğiniz şey bu. Bu kazacak ve çıkan şeyi hemen buna koyacak arkadaşlar. Çıkan madeni diyeyim. Bakın gördüğünüz gibi bu bir de kömür alın. Jeneratörü göstereceğim. Jeneratör alın. Bat box ve şey alın arkadaşlar. Ne diye?
Onu burada bulamadım. Neyse. Onun nerede olduğunu biliyorum herhalde. Biliyorum değil mi? Dur ben başka... Ha, burada olacak arkadaşlar onlar. Copper alın. Copper klavye. Bu copper'da bunun özel bir ağacı var, ondan alınıyor. Neyse
Adam diyor ki asgari ücret verin diyor. Ben bayramda da harçlık veriyorum diyor.
bunu koyun ve
Yarın 1000 lira harçlık veriyorum. Abi tamam ben senin hayatından senin vereceğin asgari ücret harçlık yok ki zaten. Sen diyorum harçlık verdiğinle ben mesela hayatımda para artık falan diye dedim.
elektronik fırın alın arkadaşlar.
Ben her günlük minimum minimum şey para hayatımda yani. Doğru mu adam?
Arkadaşlar buna kömür koyun ne kadar.
Ve bunları almadım. İşte yemek bölümünü para
Burada depolanacak arkadaşlar. Buna verecek.
İyi güzel iyi yapıyor.
Affedersiniz sonra.
Yapmıyor.
Sonra bundan
Artı martı para
bir şeyi daha çabuk yapabilirsiniz. Buna normal chest de bağlayabilirsiniz. Size kalmış. Bu katmana kadar kaçar arkadaşlar. Buna şey yapar.
Yapıyorum da yani ben dedim yani senden alacağım, sen artık
Neydi ya onun adı?
vereceğim ama dedim sen vereceğin harçlığı göre ben hayır, ben para verip de ev kirasını ödedim.
Neydi? Bunlar elektronik şeyler içindir. Neyse arkadaşlar.
Ha yani.
Bu bölümde bu kadar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Veremiyor. Ona göre
Bay bay.
ben ona göre hayatım.
Şunları da sileyim. Yeni bölümlerin gelmesi için de like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Normalde önceki bölümde demiştim. Size soracağım de. Bunu da yenileyim. Bundan sonrakilere size sorun. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Kaçtı, affedersiniz. Kaçtı. Neyse, ben de böyle veda edeyim. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.